Benimle şarkı söyler misin?
Bada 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 bada.
Masal anlatsam dinler misin?
Bada bada bada.
En iyi arkadaşım olur musun? Beni çok çok sever misin? Bıdı en iyi arkadaşım, arkadaşım Bıdı.
Bada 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 bada.
Bıdı en iyi arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım Bıdı.
Bada.
<laughs> Tamam Bıdı. Seni tanıştırmak istiyorum.
Ya.
İşte bu benim koklamayı en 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 çok sevdiğim çiçeğim. Baksana ne kadar güzel kokuyor.
Peki baba.
Kokla bak. Kokla.
Oo, bitti baba.
Gördün mü? Evet. Bak bak, kokla kokla bir daha.
Oo, titi
Mis gibi kokuyor. Evet Bıdı. İşte bu çiçek benim en sevdiğim çiçeğim. Bu da yemeği en çok sevdiğim meyve. Bak. Ah, çok güzel kokuyor bu da. Portakal. Kokla.
Ay.
Ay, çok yaşa Bıdı. <laughs> Ve bir de bu da benim en çok sevdiğim müzik aletim.
Wow, bitti baba.
<laughs> Çok eğlenceli değil mi Bıdı? İşte bunlar benim en çok sevdiğim şeyler Bıdıcığım. Seni tanıştırmak istedim. Bir de en çok sevdiğim arkadaşım var. Onu da sana söyleyeyim mi?
Ya bitti bu bitten.
Söylüyorum. En çok sevdiğim arkadaşım da
Ki? Bitti bu.
sensin Bıdı.
<laughs> Bitti baba.
<laughs> Evet.
Ya bitten. Bitti de ben dedim bunu.
Efendim.
<laughs>
<laughs> Evet Bıdıcığım, arkadaşım Bıdı.
Ay bezgi.
<laughs> En iyi arkadaşım Bıdı.
<laughs> Bitti baba ben de baba.
Bezgi mi? Bezgi'yi mi seviyorsun sen?
Hı?
Bezgi mi dedin?
Bezgi bitti baba.
Bezgi'yi seviyorsun.
Hı hı.
Ha, anladım.
<laughs> Ay, oh bitti baba.
Peki. <laughs> Bezgi başta geliyor yani.
Hı, bitti baba.
Anladım. Peki başka kimleri seviyorsun?
Bitti be. Bitten.
Özsan, ben yani.
Bade.
<laughs> Merve, ay ne güzel.
Ah, bitti de.
Firuze var. Peki başka başka neleri seviyorsun?
Battı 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 battı. Battı. Battı mama ba.
Uyumadan hemen önceki an mı?
Battı battı battı.
Parktaki ağacın altı mı?
Battı bitti.
Balkondaki minder mi?
Hı hı. Bitti de be.
Bıdıcığım bir dakika. <laughs> Yani başta saydıkların güzeldi de yani hoşuma gitti.
Hı.
Tamam bizi çok seviyorsun da diğerlerini ben pek anlayamadım yani.
Bak bitten bak.
Efendim, ha.
Battı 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 da battı bada bitti. Oh bade.
Parktaki ağacın altında Merve sana kitap okuyor.
Ah bade biti biti bade. Bit bade bade de.
Evet.
Bade de bada biti baba.
Evet, uyumadan hemen önce de Firuze sana kitap okuyor ve
Bada de bida de.
balkondaki minderde de
Bat bada biti de ba.
ben sana kitap okuyorum. Ay Bıdı.
Yeah!
Ay demek o anları çok seviyorsun. Ay ne güzel Bıdı. Bakalım Derya da kitapları seviyor mu senin gibi?
Wow. Bada.
Hu hu.
Hoo hoo.
Siz gidebilirsiniz çiçeğim ve portakalım.
Bada bada. Bada bada be.
Derya orada mısın?
Merhaba. Bu da.
<laughs>
Bada ba.
Merhaba Derya.
Bada.
Buradayım.
Ne kadar güzel geliyor sesi değil mi Derya'nın?
Bada mwah bu.
Merhaba.
<laughs> Merhaba Derya'cığım. Bıdı Derya'ya sorar mısın? Derya da kitapları seviyor muymuş acaba?
Bada. Bada bo bo tipi.
Seviyorum.
Wow, bada.
Ay ne kadar güzel. Peki yavaş yavaş okumaya başladın mı Derya?
Evet.
Peki evde sana kitap okuyan birileri var mı?
Annem akşamları bana kitap okuyor, öyle öğreniyorum ben.
Ay ne kadar güzel. Hem kitap okumayı öğreniyorsun hem de annen okurken onları dinliyorsun. Peki evde böyle kitapların var mı? Böyle çok sevdiğin bir sürü kitabın var mı? Merak ettim.
Şimdi kitaplarım yanımda.
Yanında kitapların. Peki kitaplığın var mı evde?
Evet.
Yeah.
Aa, kitaplarını o kitaplığa mı koyuyorsun?
Evet.
Ay ne kadar güzel. Bıdı Derya'ya sorsana acaba en çok hangi kitabını seviyormuş?
Bada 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 bada. Bada da.
Düşün bakalım.
Pamuk Prenses.
Ah, bada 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 bada.
Aa, bir masal kitabı Pamuk Prenses Yedi Cüceler. Ben de çok severim o masalı.
Yeah.
Çok güzel. Peki sen masalları çok seviyor musun?
Evet.
Peki en çok böyle hangi masalları seviyorsun? Böyle heyecanlı mı?
Wow.
İlginç mi?
Ooh.
Komik mi?
Güneşle Rüzgar Masal kitabım var. Onu çok seviyorum.
Güneşle Rüzgar masal kitabı. Bir şey daha soracağım sana Derya. Mesela gittim bir kitapçıya. Kitap seçerken
İlginç kitapları da seviyorum.
ilginç kitapları da seviyorsun bak. Gördün mü? Senin sevdiğin kitabın resmini çizmeye çalışıyoruz.
Wow, bitte, bitte.
Güneş ve Rüzgar.
Evet.
Öyle dedi ya Derya.
Bitte, bitte.
İşte böyle bir resim gelsin sana. Derya'cığım bir şey daha sormak istiyorum.
Betam, bravo, betam.
Kitap seçiminde sana kim yardımcı oluyor? Kendin mi seçiyorsun yoksa annenle beraber mi?
Tek başıma seçiyorum.
Wow.
Wow, karşımızda tam bir kitap kurdu var. Demek kitapları çok seviyorsun. Ne kadar güzel. Peki, o zaman bizimle bunları paylaştığın için sana biz de çok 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 teşekkür ediyoruz. Madem kitapları seviyorsun, o zaman sana bir boyama kitabı hediye edelim.
Bitte, papa.
Değil mi? Kitap kadar güzel bir hediye olur mu değil mi Bıdı?
Bitte, bitte, mama.
Evet, sana bir boyama kitabı ve boya
Bitte, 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 bitte.
Teşekkür ederim.
kalemleri rica ederiz.
Bitte, papa, bitte, bitte.
Şahane bir bıdı yeleği ve
Bitte, papa,
bir sürü de bıdı öpücüğü hediye ediyoruz. Senin bize bir sürprizin var mı bakalım?
Badi bu.
Sürpriz.
Var.
Ah, neymiş o?
Di bu.
Şarkı söyleyeceğim.
Ya badi di bu.
Ay yaşasın. Hadi söyle söyle. <laughs> Ay, çok merak ettim.
Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde, sevgilim nerede?
Wow!
Oh! Ne kadar güzel söyledi değil mi? Gerçekten bu şarkı bizi çok neşelendirdi. Teşekkür ederiz.
Bu kadar değil, diğerleri de var.
Bitan!
Hoşça kal Derya. Hoşça kal.
Bitan!
Efendim Bıdı. Hemen hazırlanmam mı lazım? İyi de Bıdı, nereye gidiyorsun?
Bitan!
Okula yeni başlayan dinozor. Evet. <laughs> At üstünde giden bir fare.
Fish, fish, fish.
Evet. Küvette yıkanan bir su aygırı. Aa, ve alışveriş yapan büyük bir devin yanına gidiyorsun. İyi de Bıdıcığım, bunlar nerede yaşıyorlar?
Bitan, bitan, bitan. Kırt, kırt, tit, bitan, titan.
Ha, şimdi anladım. Bunlar kitap kurdu Kırt Kırt'ın kitaplığında yaşayan kitap kahramanları, öyle mi? O zaman Bıdıcığım seni geciktirmeyelim. Hemen hazırlanayım. Gözüm ve önüm gelsin bakalım.
Ba, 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 ba.
İşte geldi. Hemen giyiyorum Bıdı. Biliyorum sen kitapları çok seversin. O yüzden de ben bazı ön hazırlıklar yaptım Bıdı. Biliyorsun her şeyi önceden hazırlamayı çok severim.
Yeah.
Şimdi sen kitap kurdu Kırt Kırt'ın yanına gideceksin ya. Sana kitap şeklinde kanatlar vereyim Bıdı.
Wow!
Evet, böyle rüzgar estikçe.
Ba, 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 ba.
Evet, onlar böyle sayfaları birbirine çarpar ve seni gideceğin yere rahatlıkla <laughs> ulaştırır Bıdıcığım. Evet, işte biri buraya, diğeri de buraya. Geliyorum Bıdı yanına.
Be bitan be.
Hazır mısın? Diğer tarafa koyacağım.
Bitelim.
Tamam. Hadi bakalım Bıdıcığım.
Bit, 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 bit.
Evet, bunu da buraya koyalım.
Bit, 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 bit.
Evet. Bıdı, kimle konuşuyorsun? Yoksa yine Bezgi'yle mi konuşmaya çalışıyorsun?
Bit, bit, ba, ba. Bit, ba, ba, bit, ba.
Ha değil, Bezgi burada değil çünkü. Evet Bıdıcığım.
Ba, da, da, da.
Şimdi diyorum ki yanına bir de ben şöyle sayfa çevirme kolu vereyim, ne dersin?
Yo, ben zaten bilim.
Orada bir sürü kitap olacak Bıdı. Hepsini böyle çevirir çevirir bakarsın Bıdıcığım.
Ba, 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 ba.
İşte bak böyle bir sayfa çevirme kolu da veriyorum yanına Bıdıcığım.
Wow, wow, wow.
<laughs> Evet.
Benta, bravo, bit, ba.
Efendim. Evet, gerçekten çok güzel olmuş. Bıdı, diyorum ki hediye olarak da yanında kitap götür ama giderken bir kitapçıya mı uğrasan acaba, ne dersin?
Bit, ba, ba, bit, ba.
Evet, yani yeni bir kitap al. Yani benim en çok sevdiğim hediye kitaptır. Biri bana hediye etse, böyle kitap hediyesi, çok mutlu olurum Bıdı.
Bit, bit, ay. Bitan.
Efendim?
Bit, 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 bit.
Ederim tabii ki Bıdıcığım. Ama önce senin kitap kurdu Kırt Kırt'ın yanına gitmen gerekiyor Bıdı.
Bit. Bit, bitan. Bye bye.
Hadi bakalım. İyi yolculuklar Bıdı. Güle güle.
Bıdı güzel arabasıyla gider istediği Yere. Bil bakalım bugün nerede? Hangi masal ülkesinde? Bıdı güzel arabasıyla gider istediği yere. Bil bakalım bugün nerede? Hangi masal ülkesinde? Hangi masal ülkesinde? Evet Bıdı.
Ba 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 ba.
Gerçekten Kırt Kırt'ın ne kadar büyük bir kitaplığı varmış.
Oo, vay vay vay.
Amma da çok kitap var. Ay Bıdı. Kitaplık sahibi olmak ne kadar güzel değil mi?
Bıdı bıdı bi bi da bi di de bi da bi di.
Efendim? Tabii ki sana bir tane kitap seçeriz buradan.
Ya baba.
Bıdı. Bak aklıma ne geliyor biliyor musun? Benim bu kadar büyük bir kitaplığım olsaydı şöyle yapardım.
Bıdı de.
Onu seç oku.
Bıdı de baba.
Bunu seç oku.
Bıdı de baba.
Şunu seç oku.
Bıdı de baba.
Hepsini oku.
Bıdı de de.
<laughs> Onu seç oku.
Bıdı de de de. Ya bıdı de de de.
Bunu seç oku.
Ya bıdı de de baba.
Şunu seç oku.
Bıdı de baba.
Hepsini oku. Ne kadar güzel olurdu değil mi Bıdı? E hadi arkadaşın Kırt Kırt'ı çağıralım. Ben çok meraklanıyorum.
Ya bıdı de kırt kırt. Ha bıdı de.
Nasıl çağıracağız?
Bıdı baba baba.
Nasıl?
Kırt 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 kırt.
Kırt kırt kırt. Aa, bunu nasıl düşünemedim? Doğru. Tamam. Hadi o zaman 1, 2, 3. Kırt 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 kırt. Geliyor Bıdı, geliyor. Buradan geliyor. Kırt kırt merhaba.
Kırt kırt kırt.
Nasılsın?
Kırt kırt.
Gel elime atlayabilirsin. <laughs> Bıdı ne kadar tatlı bir kitap kurduymuş. Çok kitap okumaktan gözlükleri bile var.
Memnun
Oldum Kırt Kırt. Ben Bıdı'nın arkadaşıyım.
Bıdı de kırt kırt. Bıdı de bıdı bıdı bıdı.
Evet, ben kitap okumayı çok severim ama yalnız değilim kitap okumayı çok seven biri daha var burada.
Ya bir de bu bıdı Bir de bu.
Benim de bir arkadaşım var Bıdı. İsmi İrem. Hadi ona merhaba diyelim.
Bıdı.
İrem merhaba.
İyiyim. Ay.
Bıdı.
İrem.
Efendim.
Nasılsın İrem?
İyiyim.
Şimdi seni bir tane kitap kurduyla tanıştırmak istiyorum. İsmi Kırt Kırt. Ve arkadaşım Bıdı'yla tanıştırmak istiyorum.
Bıdı.
Bıdı. İşte benim arkadaşım İrem. İrem de kitap okumayı çok seviyor. İrem, senin kitaplığın var mıydı evde?
Yoktu.
Peki kitapların var mı?
Var.
Hangi kitapların var? İsimlerini hatırlıyor musun kitaplarının?
Boyama kitapları.
Aa, boyama kitapları.
Resim.
Okuma kitapların var mı peki? Hikaye kitabı?
Bıdı de bu beni.
İrem, sen hikaye kitaplarını kiminle birlikte okuyorsun?
Annemle.
Annenle. Sen okumayı biliyor musun yoksa annen mi sana okuyor?
Biliyorum.
Wow.
Ne kadar güzel. Bu da İrem okumayı da öğrenmiş. Ama resimlerine bakmak çok daha eğlenceli değil mi?
Biz Bıdı'yla birlikte mesela bazen kitap okuyoruz. Ben Bıdı'ya okuyorum. Bıdı da böyle uzun uzun resimlerine bakıyor. Senin kitaplarında da resimler var mı?
Var.
Ben resimli kitapları çok seviyorum Bıdı. Evet, sen de çok seviyorsun. Peki sen resimli kitaplarından en çok hangisini seviyorsun?
Okuma.
Kahramanını hatırlıyor musun? İrem, bizi duyuyor musun?
Duyuyorum.
Kahramanını hatırlıyor musun kitabın? Annenle okuduğun bir kitabın.
Ali.
Ali. Ali ne yapıyordu peki o kitapta? Cin Ali mi yoksa Bıdı? Cin Ali mi? Bilmiyorum. Efendim Bıdı?
Benim de böyle bir bit baba.
Yok.
Uuu diye bir baba vardı.
<laughs> Evet, Bıdı'nın okuduğu kitapta da bir tane ismi Ali olan bir dev vardı böyle, kocaman bir dev. Belki de odur Bıdı, bilmiyorum. Bir de İrem'e soralım bakalım Bıdı, istersen sen sor. Hiç kitapçıya gitmiş mi?
Gittim.
Ya.
Annenle birlikte mi gittiniz?
Evet.
Peki İrem, kitapçıya gittiğinde böyle içeri girdin ya, orada bir sürü kitaplar oluyor ya Bıdı. Hangi kitabı satın alacağına nasıl karar veriyorsun?
Düşündüm, öyle karar verdim.
Peki kitaplara baktın mı düşünürken?
Baktım.
Mesela ben bazen şöyle yapıyorum. Kitapların böyle kapağında resimler oluyor ya Bıdı. Sana kitap alacağım zaman böyle kitabın kapağındaki resme bakıyorum. Resmi çok beğendiysem o kitabı mutlaka alıyorum. Evet.
Bir de
Evet. <laughs> Evet. Bütün kitaplar birer macerayla dolu. İrem, peki boyama kitapların varmış. Demek ki sen boyama kitaplarını çok seviyorsun. Biz de bugün Bıdı'yla sana böyle bir kitap hediye edeceğiz. Nasıl bir kitaptı Bıdı? İçinde Bıdı'nın resimlerinin olduğu bir boyama kitabı hediye ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Onu boyamak için bir de boya kalemleri hediye ediyoruz. Ay İrem, bir de artık kış geldi ya. Hiç üşümemen için sana bir tane bıdı yeleği hediye ediyoruz. Bize söylemek istediğin bir şey yok. Bir de öpücük tabii. Bize bir şey söylemek ister misin İrem?
Ha? Ay, efendim?
Bize söylemek istediğin bir şey mi? Yok. Peki tanıştığımıza çok memnun olduk.
Selam söylemek istiyorum.
Kime? Bakalım kimlere selam söyleyecek Bıdı?
Dayıma, anneanneme, dedeme.
İrem'in dayısına, anneannesine ve dedesine çok selam söylüyoruz.
Çok seviyorum.
İrem sizi çok seviyor. İyi okumalar İremcim. Görüşürüz. Hoşça kal. Efendim Bıdı?
Ben de
Evet, biliyor musun Kırt Kırt? Bıdı en çok gece yatmadan önce kitap okumayı seviyor. Mesela ben böyle Bıdı'ya kitap okuyorum. Resimlerine bakıyoruz. Bazen kitabın sonunda ne olduğunu bulmaya çalışıyoruz.
Ne?
Ve en sonunda Bıdı şöyle yapıyor bak.
Ya! Ya bu de.
Böyle uyumuyor musun Bıdı?
Bitti be de be de be.
Hayır, böyle uyuyorsun. Nasıl uyuyorsun?
Ay, mış mış.
Mış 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 mış. Evet, Bıdı mış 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 diye uyuyor ama mutlaka kitap bittikten sonra uyuyor. Sen ne zaman kitap okumayı seviyorsun?
Kırt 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 kırt.
Aa Bıdı, Kırt Kırt da en çok gece yatmadan önce kitap okumayı. Peki Kırt Kırt, biz çok merak ediyoruz. Sen bu kütüphanedeki kitapların hepsini okudun mu?
Kırt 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 kırt.
Ya. Peki bu kitapların içinde en sevdiğin macera hangisiydi?
Kırt kırt.
Aa Bıdı.
Bitti de.
Evet, o da bir devle ilgili bir kitap okumuş. Böyle kitabın içinde bir tane kocaman bir dev varmış.
Bitti
İşte gördün Bıdı. Evet, kitabın içindeki devin omzuna konmuş Kırt Kırt ve devle birlikte maceradan maceraya koşmuşlar. Ay ne kadar güzel. Ben bu kitabı çok merak ettim Bıdı. Nereden bulabiliriz acaba?
Bitti bitti dedim bitti bitti.
Tamam, söyleyelim. Kırt Kırt, bize bu kitabı ödünç verir misin?
Kırt kırt
Tamam, Bıdı'yla ben de bu kitabı okuyup devin maceralarına katılacağız. Peki başka? Başka hangi kitabı okudun?
Bitti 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 dedim.
Kırt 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 kırt.
<laughs> Okula yeni başlayan bir dinozor mu? Ne kadar komik.
Be bitti
Aa, evet ve arkadaşları ve dinozorun öğretmeniyle birlikte oyunlar oynamışlar.
Bitti nay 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 bitti bitti fa.
Bilmiyorum Bıdı, hangi oyunları oynadınız Kırt Kırt?
Kırt kırt kırt.
Aa, Bıdı, ben size söylemeyeyim, siz en iyisi kitabı okuyun diyor. Tamam, evet Bıdı. Biz Kırt Kırt senden bu kitabı da ödünç istiyoruz. Verir misin? Tamam Bıdı. Şimdi devin maceralarını okuyacağız. Bir de okula yeni başlayan dinozorun kitabını okuyacağız. Başka Kırt Kırt, başka? Ne?
Kırt kırt kırt.
<laughs> Bir atın üstünde seyahat eden bir fare mi? Ne kadar komikmiş. Peki fare nereye gidiyordu? Ya kiminle karşılaştı peki? Ay Kırt Kırt anlatma anlatma. Hayır anlatma. Evet Bıdı, benim de aklıma o geldi. Biz senden bu kitabı da ödünç alalım, olur mu? Tamam. Farenin kitabını ödünç aldık. Devin kitabını ödünç aldık. Bir de dinozorun kitabını ödünç. Ama merak etme Kırt Kırt, okuyup bitirdikten sonra hepsini sana geri vereceğiz.
Wow ya
Bıdı, keşke bizim de bu kadar büyük bir kütüphanemiz olsaydı, değil mi?
Bitti bitti
Ah keşke. Büyük kütüphaneler çok güzel yerler Bıdı. Evet.
Bitti bitti.
Macera bu raflarda.
Beta.
Heyecan.
Beta.
Korku. Kahkaha.
Na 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 na.
Merak. Ve dostluk.
Bitti. Beta.
Hepsi burada. Ay Bıdı, böyle tek tek sayınca aklıma bir şarkı geldi. Hatırladın mı o şarkıyı?
Kitaplık şarkısı.
Söyleyelim evet. Hadi tamam, başlıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Kitaplıktan bir kitap seçtim. Meraklandım, çok meraklandım.
Eğlendim hem de çok eğlendim. Öğrendim neler öğrendim. Kitaplıktan bir kitap seçtim. Meraklandım, çok meraklandım. Eğlendim hem de çok eğlendim. Öğrendim neler öğrendim. Ya. <laughs> Kırt kırt şimdi bize bu kitapları tek tek ödünç vermen gerekiyor. Hangi raflarda? Hangi raflarda? Şurada mı? Ay ben oraya uzanamam Bıdı. Evet, en iyisi bize kırt kırt onu geri çıksın da versin. Tamam. Biz burada... <laughs> Heyecan bu raflarda. Efendim Bıdı? Tamam, buradan da çıkıp bir kitapçıya gideriz. Belki kırt kırta da bir kitap. Kalk kalk kalk, gel gel gel. Bizimle birlikte hareket et. Bizimle birlikte hareket et. Bizimle birlikte hareket et. Sen de. Hadi şimdi kalk kalk kalk, gel gel gel. Kalk kalk kalk, gel gel gel.
Kırt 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 kırt. Kırt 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 kırt. Kırt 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 kırt. Kırt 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 kırt. Efendim Bıdı?
Ben de tabi dedim benim.
Kırt kırtı çağırıyorum Bıdıcığım.
Ha ben dedim de bıt bıt bıdı bıdı.
Anladın mı? Kırt kırt gelemez mi?
Bıdı ben.
Bıdı. Niye gelemiyor kırt kırt?
Bitti ben de. Fış.
<laughs> Kitap mı okuyor Bıdı? Ay o zaman daha sessiz olalım, öyle değil mi? Rahatsız etmeyelim onu. Evet Bıdıcığım, niye daha önce söylemedin? Ben de burada bağırıyorum kırt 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 kırt.
Bade.
Efendim Bıdı?
Bade de bu bir de bade bi.
Gördüm gördüm Bıdı, burası bir gerçekten kitaplık ve çok... Ah! Bıdı!
Bade.
Gerçekten aklınla bin yaşa Bıdı.
Ya
<laughs> Şu an aklıma bir fikir geldi çünkü.
Ya bıdı.
Şimdi kırt kırt kitap okuyor ya. Ne dersiniz? Biz de kitap okuyalım mı?
Oo, bıdı dedim be bade.
Harika bir seçim. O zaman Bıdıcığım şimdi bir kitap mı seçsek acaba?
Bir dedim
Tamam, ben kitap seçeyim sen.
Ha bade.
Efendim Bıdı.
Bıdı bade dedik bir de.
Hep birlikte seçelim diyorsun. Tamam o zaman. O zaman kalk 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 gel gel gel. Bizimle birlikte hareket et.
Pa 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 pa.
Bizimle birlikte hareket et sen de. Hadi şimdi başlıyoruz. Evet, şimdi öncelikle raflardan bir kitap seçelim Bıdıcığım.
Wow.
Şöyle heyecanlı, hareketli bir kitap olsun. O zaman evet Bıdıcığım, bakıyoruz. Şöyle bir raflara bakıyoruz. Hadi sen de bak. Sen de bak. İşte buldum. Şimdi alacağım Bıdıcığım. Şimdi uzanıyoruz ve kitabı alıyoruz. Hop. Kitabı aldık. Kapağını açtık. Sen de aç. Sayfaları çevirdik. Fış, fış. Sen de çevir hadi. Evet. Hop. Ve içinden dıgıdık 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 diye koşan bir at çıktı. <laughs> İşte bu da böyle bir at. Hop. Gel bakalım buraya at. Şimdi biz de kitaptaki at gibi koşalım. Hadi bakalım. <laughs> Hadi sen de koş. Hop. Aa, evet işte bu. Evet, hızlandık. Sen de koş. Evet. <laughs> Bıdı. Bıdı. <laughs> Bıdı gerçekten çok iyiydi değil mi? Evet. Çok güzel de bu at nereye doğru koşuyor diyorsun? Bilmiyorum ki Bıdı. Daha kitabı okumayı bitirmedim. <laughs> Efendim Bıdı. Şimdi de bir gizemli bir kitap olsun diyor Bıdı. Ne dersin? Gizemli olsun mu? Olsun. O zaman kitabı alalım. Hop. Kapağını açalım. <laughs> Sayfaları çevirelim. Ve içinden ünlü bir dedektif çıksın. Ay, Bıdı. Evet. Şimdi çok sessiz olacağız ve yavaşça yürüyeceğiz.
Bam ba dum ba dum ba de. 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 Ba da ba. Ba da ba. Ba da ba. Ba dum.
Bıdı çok komik. <laughs> Çok güzel oldu. Gizemli bir dedektif. Aa, dedektif ne mi arıyor Bıdı? Dedektif? Ay, bilmiyorum Bıdı. Daha kitabı okumayı bitirmedim.
Of ya.
Evet Bıdıcığım. Efendim?
Bade bade bade. Lay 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 lay.
Ya şimdi... <laughs> Tamam Bıdıcığım. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Bıdı diyor ki şimdi eğlenceli, neşeli bir kitap seçelim. O zaman kitabı alalım. Kapağını açalım. Ve sayfaları çevirelim.
Şimdi içinden çok çok ünlü bir dans grubu çıksın. Ve böyle dans etsin. İşte böyle dans etsin. Hadi sen de dans et. Hop baba baba. Hop baba baba. Efendim, efendim. Hangi şarkıda mı dans ediyorum? Çok mu merak ettin bıdı? O zaman hazır ol. Esat, Firuze.
Ay ne kadar güzel bir yer burası böyle.
Evet.
Biz bugün Kırt Kırt'tan tam 3 tane kitap ödünç aldık. Hepsini de birazdan okuyacağız.
Ay evet, gerçekten çok güzel kitaplar varmış.
Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum.
Sen bizi niye çağırdın?
Bir ünlü dans grubu var ya hani. Hani bir müzik çalmamız gerekiyor ve dans etmemiz gerekiyor.
Kitabın içindeki şarkı mı lazım?
Evet. Evet.
Bıdı biliyorsun.
Anladın mı?
Hadi başlayalım o zaman. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Kitaplıktan bir kitap seçtim. Meraklandım, çok meraklandım. Eğlendim, hem de çok eğlendim. Öğrendim, neler öğrendim. Kitaplıktan bir kitap seçtim. Meraklandım, çok meraklandım. Eğlendim, hem de çok eğlendim. Öğrendim, neler öğrendim. Bu şarkı oldu mu?
Çok iyi oldu. Beğendin mi Bıdı? İşte bu kadar.
Ay Bıdı, ama ben bu kitabın sonunda da ne olduğunu merak ettim.
Ay.
Evet, gece yatarken bence de bu kitabı okuyalım bugün.
Evet, hatta eğer okuyacaksanız bize de haber verin. Biz de gelelim.
Evet.
Biz de merak ettik çünkü, değil mi
Evet.
Tamam.
Merve?
Biz bugün hep beraber bir sürü kitap okuyacağız.
Evet.
Bıdı, önce web sitemizin adresini verir misin? www.arkadaşımbıdı.com. Bize buradan ulaşabilirsin. Biz kitap okumaya gidiyoruz, değil mi?
Hadi o zaman.
Evet.
Ben bir tane seçeceğim.
Hadi hep birlikte.
Ben de şuradan seçeyim yalnız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Ay, hangisini seçsek Merve?
Hoşça kal.
Bilmiyorum, şöyle heyecanlı olsun.
Benimle şarkı söyler misin? Masal anlatsam dinler misin? En iyi arkadaşım olur musun? Beni çok çok sever misin? Bıdı en iyi arkadaşım, arkadaşım Bıdı. Bıdı en iyi arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım Bıdı.